Uyku alışkanlığı oturmadıysa çocuğunuzda bir gözden geçirin yaşantınızı. Gündüz yeterince deşarj oluyor mu? Yeterince hareketli mi? Ve öğlen uykusu uyuyorsa lütfen öğlen uykusunu 3 yaştan sonra devreden tamamıyla çıkarın ki çocuk saat 9'da yatağında ve uykuya geçmek üzere olsun. Eğer çocuğunuzu geç yatırıyorsanız, uykusunu tam olarak alamıyorsa, saat 10'da yatmıyorsa büyüme hormonunu da gelişmiyor ve salgılamıyor demektir. O yüzden çocuk 9'da, özellikle 7 yaşın altı çocukların en geç 9'da yatakta olması gerekiyor. Bunun için gündüz yeterince deşarj olmuş ve öğlen uykusu uyumaması gerekiyor. Dişini fırçalamıyor diye çocuğunuzu şikayet ediyorsanız bunun en güzel yolu sizinle beraber başlar. Siz dişinizi fırçaladığınızı her seferinde çocuğa vurgulayabilirsiniz. Şimdi dişimi fırçalamaya gidiyorum diyebilirsiniz ve onun da size eşlik etmesini isteyebilirsiniz. Yanınızda olabilir ve siz de böylece ona rol model olmuş olursunuz. Çocuklar birçok şeyde çok direktif almak yerine rol modelleri takip etmeyi daha çok seviyorlar.